Merhaba, ben Selma Arabacı. 8 yıldır emlak sektöründeyim. 5 yıldır farklı bir kurumsal firmada gayrimenkul danışmanlığı yaptıktan sonra Ubeyt Bey ile birlikte Diyalog Gayrimenkul'ü kurduk.
Merhaba, ben Ubeyt Işık. 7-8 yıl önce Selma'nın yollarımız öyle kesişti. O zaman inşaat sektöründeydim. Hem üretiyoruz şu anda, inşaat aşamasındayız. Aynı zamanda da ürettiklerimizi kendi kaliteli ve güçlü ekibimizle en iyi şekilde yürütmeye çalışıyoruz.
Kalabalık bir danışman grubuna sahibiz. Yaklaşık 60 kişiye ulaştık. Hedefimiz 100-150 danışmanlı bir ofis olmak.
İyi bir ekibiz. Ekibimiz çok güçlü. Danışman arkadaşlarımızın hepsi birbirinden kaliteli, hepsi birbirinden güzel. Aile olmayı başardık onlarla.
Zingat'la 3 yıldır çalışıyoruz. Biz bu Diyalog Gayrimenkul'ü kurduğumuzdan beri. Bizim için öncelikle önemli olan bu sektörde güven ve bilgi. Zingat'ta da, Zingat'ın alt tabanında da açıkçası bunu gördük ve bizimle çok örtüştü. Çalışmaya karar verdik.
Çalıştığımız bölgelerde Orta Doğu yatırımcısının en çok tercih ettiği site. Dolayısıyla yabancı ile bir iletişim ağına girmek istiyorsak Zingat'ı kesinlikle kullanmamız gerektiğine inanıyoruz. Bana ev bul, portföy yönlendirme, bu tür hizmetleri sunduğu için çok kolaylıkla danışman arkadaşlarımız da bu hizmetlerden yararlanıp sonuca hızlıca ulaşabiliyor.
İngilizce ve Arapça dil hizmetinin olmuş olması ayrıca gerçekten çok güzel. Bunun yanı sıra Zingat bölgenin uzmanı hizmetinizde danışmanlarımız için oldukça faydalı. Çünkü ofisimizde danışmanlarımızın uzmanlık bölgesi ve uzmanlık alanı çalışma zorunluluğu var. Dolayısıyla bu hizmetten faydalanmış olmaları da onların bölgede görünürlüğünü arttırdığı için ayrıca çok avantajlı olarak görüyorum.
Diğer sitelerden farklı kılan birçok özelliği var. Zingat'ta son zamanlarda yapılan ataklardan dolayı çalışıyor olmaktan mutluyuz. Gayrimenkul sektöründeki diğer tüm meslektaşlarımıza Zingat'ta olmalarını kesinlikle tavsiye ediyoruz.